L G S iki bin yirmi beş adayları, sevgili anneler, sevgili babalar, sınavların açıklanmasına az bir zaman kaldı. Hepiniz sonuçları merak ediyorsunuz. Burada Milli Eğitim Bakanlığı'nın raporlarından hareketle güzel bir analiz var arkadaşlar. Hep beraber karar vereceğiz. Hayalini ettiğiniz lisenin taban puanları düşer mi, yükselir mi? Yığılmalar hangi yıla benzer? İşte bu tablo bize sağlıklı bilgiler veriyor arkadaşlar. Evet, şöyle bir tabloyu yorumlayalım. Sağ üst köşede puan dağılımı yüzdeliklerini görüyorsunuz. yüz iki yüz arası, iki yüz üç yüz arası, üç yüz dört yüz arası, dört yüz beş yüz arası hangi yıllara göre? Sol köşede ise iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki yıllarına göre bir kıyaslama var. Sevgili arkadaşlar, yorumlarda yazıyorsunuz hocam şu puana gelir mi? Sizlerin ümidini kırmak istemiyorum ama sonuçlar açıklandıktan sonra net şekilde size gelir ya da gelmez diyeceğim. Üst tarafta üç tane ders görüyorsunuz. Türkçe, matematik, fen bilimleri katsayısı en büyük olan o derslerin zorluğu veya kolaylığı gerçekten puanları çok etkiliyor. Puan dağılımı yüzdeliklerine baktığımızda, sağ tarafa baktığımızda dört yüz beş yüz puan arası iki bin on dokuzda yüzde on üç, adayların yüzde on üç orada yer almış. iki bin yirmide biraz düşmüş yüzde sekiz, iki bin yirmi birde yüzde beş nokta altmış bir en zor sınav olmuş. iki bin yirmi ikide yüzde dokuz nokta doksan üç dört yüz beş yüz puan aralığında, üç yüz dört yüz puan aralığında ise yine yüzde otuz iki, yüzde yirmi dokuz, yüzde yirmi bir, yüzde yirmi altı, iki yüz üç yüz arasında yüzde kırk yedi, yüzde elli yedi, yüzde altmış iki nokta on yedi iki bin yirmi birde. Bakın iki bin yirmi birde müthiş bir yığılmadan söz ediyoruz. Bence bu yıl yine böyle bir yığılmayı bu puan aralıklarında görebiliriz. iki yüz üç yüz puan arası yüzde altmış iki ile iki bin yirmi birde rekor kırmış. Neden dört yüz beş yüz puan aralığındaki adayların oranı en yüksek yüzde on üç? Çünkü o yıl Türkçe ve matematiğin kolay olduğunu görüyoruz. Bunu nereden anlıyoruz? Bakın Türkçe'ye bakın. Hiç yanlışı olmayan sıfır yazan yerde yüzde beş nokta on dokuzla rekor kırmış arkadaşlar. bir, iki, üç yanlış olanlar da buna paralel ilerlemiş. Matematikte yine en yüksek netin yapıldığı, hiç yanlışı olmayan oranın en yüksek olduğu o yılda iki bin on dokuzda. O yüzden puanlar ne yapmış? Tavan yapmış. dört yüz beş yüz aralığında yüzde on üç aday oraya yerleşmiş. iki bin yirmide dört yüz beş yüz puan aralığında olan aday oranı neden yüzde sekize düşmüş? Çünkü fen bilimleri geçmiş yıla göre, bir önceki yıla göre kolaylaşmış ama Türkçe ve matematiğin önceki yıla göre zorlaştığını görüyoruz. Sayısal dersler gerçekten o puanların düşmesinde veya artmasında etkili. iki bin yirmi birde neden yüzde beş nokta altmış bire düşmüş? Türkçe bakın bir önceki yıllara göre kısmen kolaylaşmış. Büyük netler yapılmış ama matematik ve fen bilimleri En zor sınavını yapmış. Benim fikrimi sorarsanız da bu yıl Türkçe ve matematik sorularının özellikle iki bin yirmi dört, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi ikiye göre biraz daha zorlayıcı olduğunu ben gördüm. Umarım kalbinizden geçen olur ama olmasa bile, düşük bir ihtimal olmasa bile bizim hedefimiz esas sınav dört sene sonra Y K S denen sınavdır değerli arkadaşlarım. Tıp, doktorluk, mühendislik dört sene sonra en güzel o mesleklere gitmen için biz elimizden geleni burada yapacağız. O yüzden kanalımı takip etmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Sonuçlar açıklandıktan sonra görüşmek üzere.